İnternet dolandırıcılığına dikkat çekmek istiyorum. Yaşlı insanlara hedef alıyorlar. Facebook üzerinden birileriyle konuşuyorlar. Konuştukları kişiler sonradan küçük yaşta olduklarını belirtiyorlar. Aileleri devreye girip sözde avukatları arabulucu olarak gösteriyorlar. Avukatlar onlardan para talep ediyorlar. Bugün başımıza geldi. Yaşlı amca yirmi sekiz bin lira gönderdi. Son anda biz de fark ettik. Engel olmaya çalıştık. Ancak para gitmişti karşı tarafa. Yani çevrenizde anneniz, babanız ya da başka birileri varsa bu şekilde olanlar dolandırıcı. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Kimseye para göndermeyin. Eğer bir dava varsa, bir aracı bulucu varsa direkt resmi merciler zaten merciler sizinle görüşürler.